Kenya'da geçtiğimiz ay bir alışveriş merkezine düzenlenen kanlı saldırının kamera kayıtları gün yüzüne çıktı. Ülkenin başkenti Nairobi'de dört gün süren olaylarda saldırganların uzun namlulu silahlarla ateş açtığı görülüyor. Trajik görüntülerde kurşun yağmuru yüzünden hayatını kaybeden birçok kişinin yerde yatan hareketsiz vücutları göze çarpıyor. Kayıtlarda ayrıca rehin alındığı sanılan bir annenin alışveriş sepetinde yaralı çocuğunu taşıdığı görülüyor. Öte yandan saldırganlardan birinin Norveç vatandaşı olduğu belirlendi. Kenya'nın komşuları Burundi ve Uganda'da terörist saldırılara karşı alarma geçti. Bujumbura ve Kampala'da güvenlik önlemlerinin arttırıldığı açıklandı. altmıştan fazla kişinin hayatını kaybettiği olaylar dört gün sürmüş ve saldırıyı Somali kökenli Eş-Şebab terör örgütü üstlenmişti.